Quantifiers yani miktar belirleyicileri göreceğiz. Biz Türkçe'de konuşurken az, çok, yeterli ya da işte çok az, yetersiz gibi şeyler söyleriz. Bunlar İngilizce'de genel olarak görürsek some, any, much, many, a lot of ya da lot of, a few ya da few, ikisini sırasıyla ters yazdım. Birazdan göreceksiniz tek tek, ya da little ya da a little. Bu şekilde görülür. Bunlar işte biraz, hiç, çok, az anlamlarına geliyor ama nerede nasıl kullanılacağı bu tabeladan görülebilir. Şimdi bunu ezberlemek zorunda değilsiniz. Çünkü bu bir tanıtım videosu, genel video. Birazdan tek tek bunları işleyeceğiz. Nerede ne zaman some, ne zaman any, ne zaman many, much diyeceğinizi bileceksiniz. Cümle örnekleri verirsek, she needs some money. Biraz paraya ihtiyacı var. She doesn't have any money. Hiç parası yok. I don't have much time. Çok zamanım yok. Yani zamana sahip değilim şu anda. I have many friends. Çok arkadaşım var. Ya da birçok. I have a lot of books. Birçok kitabım var. I have few friends. Az arkadaşım var. I have little money. Az param var. Şimdi bu video ile birlikte genel olarak bunları gördük. Miktar belirleyici quantifier'ları. Bundan sonraki yedi videoda tek tek görelim bakalım bunlar nerede nasıl kullanılıyor. Some'la başlıyoruz.